Bugün sizlerle beraber Bro, Nulls Brawl oynayacağız. Arkadaşlar şimdi e, e, Tüccar Gale'la gerçek maça girelim. Tabi yirmi saniye bekletiyor. Hmm. Aha aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki olan Tüccar Gale. Ama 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 ama. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada da normal Gale var. Tabi arkadaşlar bazı oyuncular maxlamıyor. Direkt her şeyi almıyorlar. Hızlı olarak kasmaya çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar indirdim. Arkadaşlar orada bir tane daha Tüccar Gale'ı gördüm. Aha Tüccar Gale arkadaşlar gördük. Aa Nani arkadaşlar. Biraz bize sıkıntı çıkaracak Nani'ler arkadaşlar. Aha arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nani beni indirdi. Arkadaşlar artı yirmi aldık. Bu Nulls Brawl özel. E, tabi e, artı yirmi veriyor. Birinci olursak e, bize yüz altmış puan veriyor. Arkadaşlar buraya bir de e, Nani ile girelim. Franco. Nani. Arkadaşlar burası şey, önceki bölümde ağız yeri demiştim. Aslında ağız yeri de- değilmiş. Ben yakından incelediğimde hani böyle kariyer kale, kareli yerlerden konuşurlar ya. Ha, oh arkadaşlar. İlk videomda e, atma, söylemiştim, göstermiştim. Aşağıda e, dokuz ay önceki videoya değil, e, ilk dün gönderdiğim iki videoya baka, bak, bakarsanız e, o inceli, inceledim biraz arkadaşlar. Tek attım arkadaşlar.
Arkadaşlar oynaması çok zevkli bir karakter. Anam Piper bayağı sıkıntı olacak. İnternet çekmiyor. İnternet. Arkadaşlar oyundan attı. Arkadaşlar girmezse şey size normal oyunlarda gösteririm. Biraz ma- o maç atarız. Zaten ne oldu arkadaşlar? Gördünüz mü? Arkadaşlar e, şimdi e, öb- öbür videolarımda genellikle çok fazla oynadığım için şimdi biraz şey oynayalım. Normal Brawl Stars oynayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi normal Brawl Stars'a girdi. İşte göstermiştim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben on altıya doğru yoldayım. Arkadaşlar burada şey Mısırcı Rico var. Zaten önce kaç saati kalmış arkadaşlar bakalım. yirmi bir saat içinde Serseri Mortis'imiz elimizde olacak arkadaşlar. Şöyle görevlerden neler gelmiş bir bakalım. Hmm, bir maç kazan büyük oyun. Arkadaşlar dört gün sonra o görevi yapabiliriz. Şimdi ben e, Poco ile üç bin puan iyileş. Arkadaşlar ben burada zaten aksesuar olduğu için biraz daha güvenli merkeze bakalım. Tamam arkadaşlar burada Poco ile girelim. Ulti kasmam lazım. Arkadaşlar e, bence yanlış yaptım. Arkadaşlarımı da iyileştirince e, sayılır belki. Nita. Arkadaşlar görüyorsunuz. Gelme.
Ah arkadaşlar, iyileştiremedik, aksesuar basamadım. Hmm. Hayır. Arkadaşlar şimdi mantıklı olan savaş topunda oynayalım biraz. Belki arkadaşlarımıza basınca da şey olur, sayılır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha demin maçı kazandık. Bir A F K'ydı. Evet. Bu sefer bizim Barley A F K'ydı. Bakalım. Arkadaşlar golü attık. Bakalım birkaç sefer aksesuar falan yapalım. Evet arkadaşlar, üç bin puan, puan iyileş diyor. Poco ile oyna. Arkadaşlar üç bin puan biz iyileşecekmişiz. Bu takım güzel. Manika'yla bir kere daha tekrar diyelim. Arkadaşlar görev tamamlandıktan sonra Frank de geleceğim buraya. Oo, karşı takım bizi yenmesi yüksek. Orada da Poco var. Orada da Ash. Süper bu. Geliyorum. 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 Arkadaşlar gördüğünüz bunu yaptı bizimki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kazandık yine. Arkadaşlar bir maç daha oynayalım. Belki çıkarım.
Yok arkadaşlar. Onlar kabul etmeyecek herhalde. kırk tane güzel. seksen dört. Arkadaşlar yetmiş altı tane daha var. Bu görevi tamamlama zaten çok az kaldı. Görevi tamamlayınca on altı yapacağız. on yediye yol, doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bana Crow çıkmadı nedense.
You broke my guitar. Sweet sound. Wow, dude. Hey, you broke my guitar. Not cool. I got a bone to pick. Let's rock. Not cool. Power chord. Still friends.
Ya topu aldım, ultimi attım yanlışlıkla ya.
Like whatever. Still friends. Musical mayhem.
Bunu kaybedemeyiz. Savun.
Not cool.
Oo arkadaşlar çok iyi saniye.
Failing. Let's get this party started. Like whatever. Lead guitar for the win!
Lan oğlum bana niye atıyorsun? Ultimi atacaktım.
Failing.
Uf, adı da belli değil. Japonca mı ne ya? Arkadaşlar berabere kaldık. Ama görev tamamladık arkadaşlar. yüz beş güzel. Arkadaşlar ben Royal Pass'ı aldığım için e, yüz tane daha çıkıyor. Bak. Şuradaki Royal on sekiz yirmide iki mega kutu açıyorum arkadaşlar. Ben bir kere ne yaptım arkadaşlar biliyor musunuz? Şuradaki mega kutuyu görüyor musunuz? Şuradaki. Onu aldım. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra ona kadar kasayım dedim. O iki mega kutu veriyor. Üçünü de açtım. O kupa yolundaki ve Royal Pass'taki ücretsiz ve Royal Pass'takilerini açtım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Demek ki şanssız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, e, buradan arkadaşlık e, arkadaş kodu gönderebilirsiniz bunu yazarak. Arkadaşlar kulübümüzün adı Gargara Bura. E, öbür videolarımdan da göstermiştim Şimşek. Bu videoyu e, öbür videoları izlemeyenler için. Arkadaşlar bu kodu da yazarak e, bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ben bütün arkadaşlık isteklerini kabul ediyorum. Arkadaşlar e, bakalım. Arkadaşlar e, biraz da e, şey Frank'le oynayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Ya da arkadaşlar şimdi bitirelim. E, öbür videoyu da atarım. Hepinize görüşürüz. Bye.